Balıkesir Gömeç'te satılık villa, butik otele uygundur. Arsamız 1167 metrekaredir. Villamız 6 oda 3 salon 6 banyoludur. Villa kullanım alanı 540 metrekaredir. Fiyat 30 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan 0 533 522 0028. Balıkesir Gömeç'te satılık villa, butik otele uygundur. Arsamız 1167 metrekaredir. Villamız 6 oda 3 salon 6 banyoludur. Villa kullanım alanı 540 metrekaredir. Fiyat 30 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan 0 533 522 0028. Balıkesir Gömeç'te satılık villa, butik otele uygundur. Arsamız 1167 metrekaredir. Villamız 6 oda 3 salon 6 banyoludur. Villa kullanım alanı 540 metrekaredir. Fiyat 30 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan 0 533 522 0028. Balıkesir Gömeç'te satılık villa, butik otele uygundur. Arsamız 1167 metrekaredir. Villamız 6 oda 3 salon 6 banyoludur. Villa kullanım alanı 540 metrekaredir. Fiyat 30 milyon Türk lirasıdır. Hüseyin Çalışkan 0 533 522 0028.